Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da hem yıldız biletindeki son ödüllerimizi alacağız ki Gabriel Jesus'u. Aynı zamanda orada bir tane seçkin oyuncumuz var. Onu alacağız ve aynı zamanda arkadaşlar sizlerle birlikte lig turnuvası hakkında çok kısa bir şekilde konuşacağız. Lig turnuvası çok güzel şekilde ilerliyor. Maçlarını tamamlayan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Maçlarını tamamlamayan arkadaşlar olursa onların yerine lige başkasını alacağım. Sizler bu videoyu izlediğiniz zaman muhtemelen ligim yani maçların bitmesine 2,5 saat falan kalacak. Lütfen maçlarınızı yapın. Halen 20 turumuz var. Halen oynamayan arkadaşlarımız var. Oynamayan arkadaşlarımız tur kaçırdığı vakit arkadaşlar ligden atılacaktır. Bu benim artık kırmızı çizgim gibi bir şey. Oyunda arkadaşlar gün içinde 5 dakika 10 dakika falan çok özel bir nedeniniz yoksa müsait olmanız gerekiyor ki bizler düzenli bir şekilde ilerleyebilelim. Arkadaşlar videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Ben de nacizane bazen bilmediğim şeyleri size soruyorum. Sizler bana yardımcı oluyorsunuz. Bazen yorumlarda şunu görüyorum. İşte video çekiyorsun, nasıl işte FIFA yayıncısın gibisinden. Arkadaşlar yani benim de bilmediğim şeyler elbette oluyor. Ben başkaları gibi puan hesaplamak, onu hesaplamak bununla geçmiyorum. Bu arada arkadaşlar benim çok sevdiğim işte FIFA Mobile içerik üreticileri de Enes gibi, Koray gibi, ikisini de çok severim. Yani izlerken gerçekten keyif alıyorum ama herkesin değişik bir tarzı var. Benim gün içinde zamanımın çoğu ders çalışmakla geçiyor ama onun dışında oyun oynamayı da fırsat buldukça oynamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar puanımıza bir bakalım. Puanımız 1283. Acaba Kai Havertz'e yetişecek miyiz? Gerçekten bilmiyorum ama son ana kadar puanlarımı harcamayacağım. Eğer Kai Havertz'i alamazsam muhtemelen Saka ve Lacroix'i bir şekilde alabilirsem almaya çalışacağım ki zaten burası 1600-1700 puan ediyor. Burası 1750 puan falan ediyor. Bakacağım abi. Güzel bir karar verip güzel bir şekilde transferimi yapacağım. Tabii en önemli hususa geldik. Bizim burada asıl konuşmamız gereken nokta 80'lik oyuncuyla başlayalım. Sonra Gabriel Jesus'u kadroya dahil edelim. Yol gelir mi peki? Yeni başlangıçlar. Hadi be, yola git bir kez. Yola gitti. Vallahi yola gitti. Arjantin Messi mi? Santrafor. Barcelona be, Agüero. Agüero'yu verdi. Abi çok iyi ama. Forvet ihtiyacım da yok ya benim. Ama 1,5 milyon be. Hemen okutayım abi. Hemen okutayım. Yalnız Jesus'u aldık abi. Jesus çok güzel oldu bu arada. Jesus'a çok sevindim. Ay iki kere yola gitmek çok güzelmiş de şey çok güzeldi ya. Ne oldu lan? Gökhan sakin. Sakin. 4 milyon 230 bin arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir para. Ya satmak istemiyorum aslında. Satsam şu an güzel de para eder aslında. Oyuncular bilemedim ya. Artı 4 boost'a göre çok iyi bu arada. 92'ye 60 oldu ki bu gayet güzel bir şeydi. Agüero'yu satalım abi. Bu benim <laughs> önceliğim haline gelsin. Satayım abi. Gabriel Jesus satayım. Bu arada benim şu görüntü var ya, benim canımı sıkmaya başladı abi. Telefon sabit durmuyor ki abi. Hani bir gün ayarlayacağız inşallah bir şeyler. Oyuncularıma gideyim abi. Hemen sat. Hemen sat. Pazarda inşallah azdır. Hemen satmak istiyorum çünkü. Abi iyi para kastık. 1,5 milyon. Abi sen ne diyorsun? Harika oldu bu. Bu arada Jesus'u satsam 4 milyon 230 bin.
Ama satamıyorum. Niye? Bir şey diyeceğim. Ha, galiba ilk 11'den çıkardıktan sonra satabiliyorum bu arada değil mi? Ya yanlışımız olmasın. İlk 11'den çıkarıldıktan sonra galiba satılabiliyor. Ya sizce satsam mı? Ya ne kadar düşebilir ki Gabriel Jesus? Gabriel Jesus ne kadar düşebilir ki? Ya şu anki santraforumdan açıkçası çok da memnun değilim. Michael Owen da gelecek ki galiba Owen'la satılmıyor zaten. Bir şurayı iyi hesaplamam lazım abi. Eğer Michael Owen pazarda bak direkt satıldı. Abi efsane oldu ya bu. Gerçekten ayaküstü tabii kesintisi de olacaktır bunun. 1 milyon 400 ya 1,5 milyon kastık bir anda. Gitmiyor. Vallahi bu oyuncu gitmiyor ki Doku'nun çok da gideceğini zannetmiyorum zaten. Doku'nun çok da gideceğini zannetmiyorum ama galiba benim Jesus satmam için yapmam gereken ilk 11'den çıkarmak. Ya forvetim de çok kötü abi. Yani forvetim kötü olduğu için açıkçası çok orayla da uğraşmak istemiyorum. Bu da benim bilmiyorum abi. Biraz canımı sıkmıyor değil. Biraz şeye gidelim abi. Burada gene yola gideceğim bu arada. Yani yola gideceğim derken yola gitmeyi temenni ediyorum. Burası değil bu arada. Yanlış yere gittim. Buradaki etkinliğe. Buradaki etkinlikte artık 85 gen 86 genlik oyunculara yönelmeyeceğim. 80 artı oyuncuları alıp hemen hızlı bir şekilde XP kasmak istiyorum ki bu lig turu etkinliği. Yani ben burada alacağım oyuncuyu aldım arkadaşlar. Alacağım oyuncu çok kısa bir şekilde sizlere göstermiş olayım. Benim burada hedefim Diego Jota ile ve gerçekten güzel bir paraya okuttum. Şakir'i falanla uğraşmayacağım ki Şakir'in şu anki değerini merak ettim. SRO pozisyondaki Şakir'in ki galiba alabiliyor muyum? Alamıyorum şu an için. Pazara bir bakalım abi, 85 Şeha diye yazalım abi. Arama diyelim. Hatta program var mı? Direkt programlardan lig turu. 85'e 85 yazdık mı galiba çıkıyor. Ya 960K abi aslında ya belki iyi bir oyuncu çıkar ve yarına kadar oyuncu alamıyorum. Bu da ne demek oluyor abi? Oyuncunun pazar fiyatının baya baya düşmesi anlamına geliyor. Ben abi ne olur ne olmaz diyerekten hiç kendimi zorlamayacağım. Öyle söyleyeyim en azından. Hiç kendimi zorlamadan gidip istediğim oyuncuyu en azından alabileyim. Neredesin abi? Neredesin? Evet, canlı etkinlikler kısmına gidelim abi. Belki yola gidebilirim ki bu benim için çok çok önemli. Görev modu geldi mi? Milli eleme. Ben bir girişimizi yapalım abi buradan. Beceri oyunumuzun bir tanesini oynayalım. Şeye gidelim abi. Orada gene bir iki gen, yani iki tane 80 üzeri oyuncu gelecek. Bakalım belki iyi bir fiyatı alabiliriz. Bilmiyorum abi. İyi bir oyuncu çıkarsa neden olmasın. Burayı hemen geçelim. Bu arada benim FPS mi düşüyor kendi kendine anlamadım. 60 FPS oynamam lazım. Bazen maçlarda kasma oluyor. Nedenini bilmiyorum abi. İnternetten kaynaklı da olabilir. Çok şey konuşmayalım abi. Peşin konuşmayalım da. Belli olmaz yani. Herkeste belki bir problem oluyordur. Sunucu sıkıntısından vesaire vesaire. Burayı güzel bir şekilde geçtik. Altyapı puanlarıyla beraber galiba alıyorum ya. Neyse ben burayı sonra oynarım. Gidelim abi asıl mevzuya. Asıl mevzu da dedim. Benim lig turu. Lig turunda artık alacağım abi. Şansımı bu şekilde deneyeceğim. Yani yapacak çok fazla bir şey yok. Ne tür oyuncular geliyor bilmiyorum ama bakalım.
Abi hadi bakalım ya. Bismillahirrahmanirrahim dedik. İnşallah yola gider. İnşallah yola gider ama yani diğer oyuncu da alıp da satmak var ama piyasada çok bulunacak. Herkes alacak. Yok, yola gitmedik. Ya bu kadar bahtsız olabilirim ya. Freuler'in değerine bakar mısın abi? 114.000. Son kez paramı vereyim abi. Belki yola gideriz. Yani yola gittiğimiz vakit her türlü kârdayız ama çok zannetmiyorum. Vermiyor genelde. Yani mantıken vermiyor. <laughs> Evet. Dominic Calvert-Lewin iki tane çöp oyuncu verdi bize ki kullanması açısından da gerçekten iki tane sıkıntılı oyuncu. Ben bunları gene pazarda bir şekilde satmaya çalışacağım abi. Acaba yükselir mi fiyatları bilmiyorum. Çok da mantıklı değilmiş gibi. Yani yükseleceklerini zannetmiyorum ya. Aşağı abi. Yani 172K'ya kadar da gidiyor. Yazan piyasada çok yok. Bunun hemen gidebileceğini düşünüyorum. Tabii kırmızı olduğu zaman direkt satılıyor. Freuler'e de abi 119K mıdır artık nedir? Bu kadar düşük niye bu oyuncu anlamadım. Üst veya alt sınır açılıyor. Tamam abi git. Tamam abi iki tane oyuncumuzu gene piyasada listeye koyduk. Ligde iyi bir konumda olduğumuzu söyledik ki. Bir ayarlar kısmına gideceğim abi ya çok kısa. Ya burası ben de diyorum ki bir saniye. Burası ben de diyorum niye sürekli bu şekilde abi 60 FPS olması gereken oyun niye kasıyor 30 FPS'e dönüşüyor diye açıkçası düşünmüyor değilim. Şimdi abi neler yapayım ya. Jesus'u bir kullanalım abi karşı atak modundaki ilk maçımızda. Merak ediyorum Jesus nasıl bir oyun bize sergileyecek ki umarım rakip de biraz kolay gelir. Benim de Jesus'u kullanabilme şansım oldu. Fırsatlarım benim Emin'e göre daha iyi. Emin diye bir kardeşimle oynayacağım. Bu arada sezon sonu olabildiğinizce en yüksek seviyeye ulaşın ki ödülleriniz de o kadar güzel olsun. Gabriel Jesus'un yeteneklerine bakma. Yetenek dedim. 93'e 61. Bu arada benim rakibin fırsatları daha iyi olması lazım değil mi? Onun olması lazım. Galiba 12. Şaşırmış olabilirim. Aynen ikimizin de logosu Liverpool olduğu için. Bitiriciliğine hayran kalabilirim senin Jesus. Biraz karşı atakta kullanmak istiyorum ya. Merak ediyorum acaba nasıl bir performans sergileyecek ki Neymar. Bazen bu topları kaçırabiliyor benim oyuncular. Hatta benim oyuncular demem doğru değil. 3'ü de bulduk. 3-3. Yani rakip de gol buluyor. Ben de gol buluyorum ama hadi bakalım. İyi olan kazansın diyeceğim abi ki 4-3'ü buldu. 4-4'ü bulduk. Zor bir maç. Muhtemelen 1 ya da 2 farkla bitecek gibi düşünüyorum. Abi elim. Ya böyle bir şey yok ki ya. Elim bir anda istediğim çok güzel. Boş kale 5-5. 6'yı bulacak Emir. Emir daha avantajlıydı ya. Ben yanlış baktım. Galiba kaçırdım. Vallahi kaçırdım. Geçen senenin şeyine göre gidiyorum. Onda da çok fazla kaçırıyorum. İyi bir sonuç ortaya koymadık abi. Teke tekte hiç denemedim bu arada şeyi. Teke tek diyorum ya. Karşı atakta Neymar bir tane daha çok güzel. 8-7. Farkı 1'e kadar indirdik ama çok çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor. Bak adamı da kaçıramadım. Kaybettik ya. Hatalarımdan dolayı kaybettim yemin ederim. Çok panik oynadım bu maç.
10'a 8 Trente golü buldu. Muhtemelen buradan kaybettiğimiz ilk mücadele oldu diyebiliriz. Jesus, hadi Neymar. Güzel bir gol daha attık ama hani dediğim gibi kaybetmeyi açıkçası ben bekliyordum. Jesus'la bir gol daha bulacağız ama ne kaçırdı? Bir şey söyleyeyim. Eski senelerde mi? Geçen sene bunlar çok kaçmıyordu ama nedense kaçırdık. Teke tek de kullanırken bir bakacağız abi de. Hoşuma gitmedi ya. Neyse, Toto gol görevini tamamlamış olduk bu vakit. Yeni sezon gelecek. 1 milyon 13 milyonumuz var şu an için. Bu gayet iyi. Bu gayet iyi. Şuradan alalım abi alabildiklerimizi. Şu da çok önemliydi. Toto puanları ve ben bunları şimdi harcamayı hiçbir şekilde düşünmüyorum. Halen 170'im var ki benim için bence gayet kıymetli bir puandır diye düşünüyorum. Başka ne yapılabilir? Etkinliklere bakalım abi. Şimdi puan da önemli demiştik. Gidelim o zaman şuradaki şeyi tamamlayalım. Canlı etkinlikler var ya, görev modu, milli takımlarla ilgili olan. En azından bir kısmını tamamlamaya çalışalım. Şuradaki kısımları. Milli eleme. Aynen abi. Beceri oyunu. Umarım rahat bir beceri oyunudur. Geçen sefer frikikte çok zorlanmıştım. Diğer videoda değil de iki video öncesinde galiba. Ama videoya çekmemiştim gerçi ya. Videoda çekmemiştim. Oynarken çok zor frikikti. Umarım frikik gelmez. Bu da beni dün zorladı. Bu da beni dün zorladı. Umarım aynı hatayı yaşamam. Ki şu an galiba ilkinden geçemedik mi? Evet. Ya bir şey söyleyeyim mi? Vallahi var ya, bazen çok garip davranıyorum ya. Yemin ederim ben bile kendime inanamıyorum. Neden böyle hatalar yaptığıma. Çok garip şekilde bazen yani kolay gibi gözüküyor ama ben geçemiyorum abi. Kolay şeyleri bazen geçemiyorum ki hadi vur artık da gitsin be. Yemin ederim ya beni sıkıntıya soktu ya. Çeyrek final maçı var. Çeyrek final maçını oynayalım. Olabildiğince avantaj puanları cebimize koyalım ki avantaj puanlarıyla birlikte belki istediğim oyuncuları alabileceğim. Yani acaba MO pozisyondaki Kai Havertz'i mi alsam ki MO pozisyona ihtiyacım var. ST'de Lacroix de çok iyi gider ya. O da çok iyi gider de bilmiyorum.
الثاني.
Elimdeydi bu arada. Ses vereyim derken.
كرة إلى خارج الملعب، رمية جانبية.
Ya zaten spiker sesleri size gelir mi bilmiyorum ama facecam çektiğim zaman zaten bunu çok ayarlayamıyorum. Bu arada bir tane beceri hareketi alacaktım. Onu alacağım.
كرة الآن مع الفريق الخصم.
Foden çok güzel. Barella. Ya bu topuktan topa hiç sevmiyorum ya.
حكم يحتسب خطأ على اللاعب، يكتفي في هذه المرة بالإنذار الشفوي.
Bir dakika, burada ne var? Topuktan topa nefret ediyorum. Kanada dün de vardı değil mi? Oo, 52. dakika abi, benim gol atmam lazım.
تغيير الوضع الآن، بدأ الفريق يستحوذ على الكرة وأصبح هو المسيطر.
Dün çok rahat geçtim. Zorlanmak istemiyorum açıkçası ki Jesus.
جابرييل جيسوس وفرصة هدف الآن، والكرة في الشباك.
Kolay oldu. İki kere yola gittik. Bir tanesi de Jesus'u verdi zaten.
الوضعية اختلفت، أصبح الفريق المستحوذ وأصبح الفريق المسيطر.
Çok güzel. Bale kaçırır mı ki? Kaçırmaz abi.
هدف أمام جاريث بيل،
Zaten bu kolay oluyor abi. Diğer maçlar da kolay ya.
المرمى مرة
Eğer biraz iyi bir bitirici forvetiniz varsa çok rahat şekilde geçiyorsunuz. Aslında hızlı oyuncular kanatta oynatmak mantıklı ki. Bu bir tane oyuncu vardı dün herkese vermiş. Bu arada beceride bugün hangi oyuncu veriyor bir bakmam lazım. Git artık. Frikik gol. Kesin gol.
الحكم يوقف اللاعب ويحتسب الخطأ.
Kesin gol abi. Ay direkt. <laughs> Ya nasıl direkt? Bu arada bugün hedef işte kimi veriyordu hiç bakmadım ha, bakayım ya abi. Bunun maçtan sonra bir bakalım. Ya o nasıl direkt kesin gol diye neredeyse ayağa kalkıyordum abi.
ميسي يسيطر على الكرة.
Benim elim yağlı galiba. Ne yedim ki, çekirdek yedim gerçi ya.
مساندة تصل الآن، تحرك اللاعبين في الخط الأمامي، فرصة هدف في هذه اللحظات.
Gol yiyebilirdik.
الله على التدخل، الله على الشجاعة.
Allah Allah diye spiker bağırıyor.
جابرييل جيسوس،
Ay çok iyi değil mi?
فرصة خطيرة مع نيمار، يا لعيب يا فنان
3. Abi gidip hedef işlerine bakayım ya. Hedef işlerinde bugün ne vardı ki hiç bakamadım.
نيمار.
Lorente. Lorente uzaktan bir şut denersin abi sen de. <laughs>
الله الله الله، هدف يحرك
4. Biraz pas yapalım abi. Artık maçı bitmesini bekleyelim diyelim. Aslında keşke şey olsa. Hani böyle 2 fark yediğin zaman rakiplerin kondisyonu düşse ya da 3 fark hatta. Acaba düşüyor mu bilmiyorum.
ماركوس ليورنتي. مباراة تدخل في العشر دقائق الأخيرة
Alaba artık maçı bitirmeye oynayacağım abi.
متبقية من عمر المباراة.
Bir şey diyeceğim, ben bunu bu şekilde yapıyorum değil mi? Aynen. Bazen şu hareketi de çok seviyorum abi.
ممتاز هذا الفريق، شوف التناغم، شوف الدقة، شوف التفاهم في أرضية الملعب.
Frikik. Biraz önce atamadım ama bu sefer atacağım.
عن وجود خطأ من مسافة قريبة جدا.
Ya gene kaçırıyorum abi, bir şey söyleyeyim mi? Normalde var ya frikik kaçırmam. İki pozisyonda da kaçırdım.
راحت الكرة ما تشكل خطورة.
Ya şu oyunda frikik atmak çok basit zaten.
ألفونسو ديفيز،
Hadi.
تسجيل،
Çok güzel çıkardık.
الكرة من مناطق الخطورة.
Kontranın babası olabilir.
ماركوس ليورنتي، جاريث بيل،
Jesus'a gelir diye bitti. Cornelius diye bir defans oyuncusu var onların. Değişik. Bitir hadi ya, bitir. Bitir hedef işini bir bakalım abi. Ondan sonra güzel şekilde videomuzu noktalayalım.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Agüero'yu erken şekilde satmam çok iyi oldu ya. Acaba Jesus'u da satsam mı bilemedim ama ya forvet'e de ihtiyacım var abi, satmak da çok istemiyorum ya. Yani çok uğraşasım gelmiyor. O parayı zaten bir şekilde kasacağımı düşündüğüm için bilmiyorum abi, bakacağım. Şimdi hedef işine bir gidelim. Aa, şuradan da iki tane Division Rivals maçı kazandığımızda hedef fişi alıyorduk. Ben daha öncesinde almamış olabilirim bu arada bunları abi. Bir şey söyleyeyim mi? Cidden bazen almamış olabiliyorum. Bir tane pazardan daha oyuncum satıldı ki onları da hemen toplayacağım şimdi. Hedeflere gidelim. 80'lik oyuncu geldi mi? Yok, değmez. 40 tane altyapı puanı veriyor. 40 altyapı puanı. 3, 6, 9, 12, 24. 7 tane kalıyor. 2 tane de oradan toplasam 9 tane kalıyor. Tek atar mıyım? Abi oyuncu satılmamış mıydı? Ha, satılmıştı. Bilmiyorum abi, çok zor ya. Kim satıldı? Ha, yeni oyuncularından bir tanesi satıldı. Bu arada 9 satılmıyor abi. Ne yaparsanız yapın 9 satılmıyor. Ki ben satamadım, okutamadım. Arkadaşlar ne yapacağıma sizler karar verin. Sizce avantaj puanları için gideyim mi? Yoksa zaten avantaj puanları yetişiyor mu? Şimdi 40 avantaj puanı daha aldığımı varsayarsak bir hesaplayalım abi çok kısa şekilde. Gerçi etkinlikten de kazanabiliyorum ya. Şuradan 10. Şuradan 4, 14. 24, 34. 34 puan daha kazandığımı varsayalım. Bakın 34 puan daha kazandığımı varsayalım. Ödüller kısmına geldiğimiz zaman bu ne ediyor? 1 milyon, 1 milyon diyorum. 1317 ediyor. Yani benim burada eksik olan aslında çok da fazla eksiğim kalmıyor. 40 alsam bakalım abi, bir şeyler deneyeceğiz. Sizler yorumlara bırakmayı unutmayın ya da ben bir hesaplama yapayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.